Trabzonspor Fatih Karagümrük mücadelesi saat on altıda başlayacak. İki takımdan gelişmeleri bizlere muhabir arkadaşımız aktaracak. Yunus Emre, söz sende.
Teşekkürler, yayınlar size ve stüdyo konuklarınıza da Trabzon'dan selamlar dileyelim. Trabzonspor son iki haftada son dakikalarda kaybettiği galibiyetler, kaçırdığı galibiyetler sonrası bugün sahasında Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. İki takımda da bu karşılaşma öncesi önemli eksikler olduğunu söyleyelim. Trabzonspor'da kadro dışı bırakılan Abdülkadir Parmak'ın yanı sıra e, Bakasetas kart cezalısı olduğu için forma giyemeyecek. Yine Yunus Mallı da sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek isimler arasında yer alıyor. Konuk ekip Karagümrük'te ise e, Alparslan Erdem, Sobiech, Roko, Efe Tatlı, Jukanovic, Kampi, Balkovec ve Koran Altınay da bugünkü karşılaşmada forma giyemeyecek. Karagümrük'ün sahaya şu muhtemel on bir ile çıkmasını biliyoruz. Fabiano Hedenstal, e, Fatih Biglia, Endao, Aksel, Muhammed Pehlivan, Jimmy Durmaz, Lens, Salibur ve Mevlüt on bir ile Karagümrük'ün bugünkü karşılaşmaya çıkmasını bekliyoruz. Ev sahibi Trabzonspor ise şu şekilde maça çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmada Serkan, Edgar Hugo, Marlon dörtlüsü, önlerinde Berat Baker ikilisi, orta sahanın sağında Yusuf Sarı, ortada Ekuban, solda Nwakaeme, ileride de Canini Semedo'yu bekliyoruz. Burada bakıldığında sadece kart cezalısı olan Bakasetas'ın yerine Yusuf Sarı'yı teknik direktör Abdullah Avcı'nın ilk on birde değerlendirdiğini görüyoruz. Trabzonspor'da biraz da hareketli bir gündem var. Özellikle Abdülkadir Parmak'ın e, teknik ekip tarafından kadro dışı bırakılmasından sonra Başkan Ahmet Ağaoğlu bu kararı yönetim kuruluyla değerlendirmek istemişti. Ama yönetim içerisinden önemli isimlerden mesela Başkan Yardımcısı Ertuğrul Doğan e, teknik direktörü, teknik direktör Abdullah Avcı'nın kararının arkasında olduklarını ve bu kararın uygulanacağını, uygulanması gerektiğini söyledi. Bugün içerisinde yönetim kurulunun bir toplantı yaparak Abdülkadir Parmak'ın da geleceğiyle ilgili e, kararı netleştirmesi bekleniyor deyip sözü buradan yeniden size bırakalım.
Yunus Emre Selet'e kolay gelsin diyelim ve hemen şimdi Antalya'ya gidelim. Fraport Antalyaspor Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. İki takımda bakalım son gelişmeler neler, muhabir arkadaşımız Emre Kaplan bizlere aktarsın. Emre, söz sende.
Ceyda teşekkürler. Biz de Antalya'dan mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim. Günün sıcak gelişmesiyle başlayalım aslında. Galatasaray'da eksiklerin arasına dahil ettiğimiz, buraya kampa gelirken kadroya dahil edilmeyen isimlerden Mustafa Muhammed sabah saatlerinde Antalya'ya geldi. Aslında hafta içinde Trabzonspor maçı öncesinde yaptığımız yayınlarda Florya Metin Oktay tesislerine Mustafa Muhammed'in geldiğini, o dönem tabii ki izolasyon süreci noktalanmamıştı Türkiye Futbol Federasyonu Sağlık Kurulları'nın verdiği kararlar doğrultusunda. Fakat testleri negatif çıktığı için Metin Oktay tesislerinde bireysel çalışmalarını gerçekleştirmişti Mustafa Muhammed.
Bugün de dün yapılan testi negatif çıktı ve on günlük süreç tamamlandığı için Antalya kafilesine dahil oldu. Bireysel olarak buraya katılımını gösterdi. Akşam da maçın kadrosunda yer almasını bekliyoruz. Yüksek olasılıkla ilk on birde olmayacak Mustafa Muhammed ama yine de maç kadrosunda yer alacak, kritik bir mücadele. Ondan da faydalanmak istiyor Fatih Hoca şüphesiz. Bu nedenle de Antalya'ya geldiğini ifade edelim. Bunun dışında eksiklerden bahsetmek gerekirse Falcao, Radamel Falcao'nun tedavi süreci devam ediyor. dört eksikten bahsediyorduk. Artık üçe inmiş oldu Mustafa Muhammed'le birlikte. Falcao'nun tedavi süreci devam ediyor. Yedlin yine sakatlığı nedeniyle burada olmayan bir diğer isim ve Henry Onyekuru yine Trabzonspor maçı öncesinde kadrodan çıkarılmıştı. Üst arka adalesindeki ağrı nedeniyle riske edilmemesi düşünülmüştü. Fakat ağrıları devam ettiği için Antalyaspor maçının da kafilesine dahil edilmediğini söyleyelim Henry Onyekuru'nun. Bunun dışında Galatasaray nasıl bir kadroyla sahada olabilir? Antalya deplasmanında Trabzonspor maçında alınamayan üç puan gerçekten sarı kırmızılı takımı negatif anlamda etkiledi. Çünkü şampiyonluk yarışında önemli bir fırsat vardı Beşiktaş'ın puan kaybettiği haftada. Fakat bir puanla yetinilmesi biraz moralleri bozdu. Havayı da negatife çevirdi. Fakat tabii ki kalan haftalarda da Fatih Hoca da maç sonunda bunu ifade etmişti. altı maçlık bir süreç var. Elinden geleni yapıp rakiplerinin puan kaybını bekleyecek şüphesiz. Hemen kadro üzerinden ifade etmeye çalışalım Galatasaray'daki durumu. Bugün kalede Muslera'nın forma giymesini bekliyoruz. Savunmanın sağında Lines ki uzun süredir onun da bir tedavi süreci vardı. Trabzonspor maçı öncesi takıma katıldı fakat fiziksel olarak yüzde yüz hazır olmadığı için maç kadrosunda kendine yer bulamamıştı. Savunmada bir diğer değişiklikse Marcao'nun yanında oynayacak isim de olacak. Luyindama'nın yerine Ryan Donk'un forma giymesini bekliyoruz bugün ki Donk iki maçlık cezasını tamamladı. Luyindama da Trabzon maçında yaptığı bireysel hatalarla biraz teknik heyetin sabrını taşırmış vaziyette ve tercih de burada Donk'tan yana olacak gibi gözüküyor. Savunmanın solunda Saracchi forma giyecek. Orta sahanın merkezine baktığımızda yine klasik üçlü diyebiliriz. Çünkü sezonun geri kalan haftalarında da Fatih Hoca bu üçlüyü, bu kadroyu değiştirmeyi düşünmüyor. Taylan Gedson ve Emre Kılınç şeklinde bir üçlüyle devam etmeyi düşünüyor Fatih Hoca ve teknik heyet. Yanı sıra ileri üçlüye baktığımızda da burada da Feghouli'nin yedek kulübesine dönmesini bekliyoruz. Geçen haftaki performansı çok beğenilmedi. Zaten kırk beşinci dakikada oyundan çıkmıştı Sofyan Feghouli. O bölgede Ryan Babel'i değerlendirmesini bekliyoruz Fatih Hoca'nın. Solda Kerem, merkezde ise Halil Dervişoğlu on bir ile Galatasaray'ın Antalya deplasmanında sahada olmasını bekliyoruz. Buradaki havadan bahsetmek gerekirse şu anda on yedi on sekiz derecelik bir hava sıcaklığı var. Güneş belki etkisini şu dakika itibariyle çok fazla göstermiyor ama güzel bir hava hem Antalyaspor hem Galatasaray'ı maç öncesinde bekliyor olacak. Biz de gün boyunca Antalya'dan yansıyanları, iki takıma dair son bilgileri olursa son dakika gelişmelerini paylaşacağız diyelim. Sözü size bırakalım.
Evet, Emre Kaplan'a da, muhabir arkadaşımıza da kolay gelsin diyelim. Ekip arkadaşlarımız Spor Toto Süper Lig'in nabzını yerinde tutuyor. Biz de gün boyu sizlere o noktalardan canlı bağlantılarla en doğru bilgileri en doğru şekilde sizlerle paylaşacağız diyelim. Ve konuklarımıza bir kez daha hoş geldiniz diyerek başlayalım değerlendirmelerimize. Yoğun bir fikstür var. Biz de muhabir arkadaşlarımızdan son gelişmeleri aldık. Şimdi sizlerle birlikte bu gelişmeleri değerlendireceğiz. İlk önce sıcak gelişmeyle başlayalım. Atiba da kadrodan çıkarıldı.
Evet.
Beşiktaş forvetsiz oynayacak bu akşam. Nasıl bir çözüm bulacak Şeno, özellikle Sergen Hoca derken bugün bir kötü haber de Atiba'dan geldi. Kadrodan çıkarıldı. Sergen Hoca'nın işi oldukça zor gibi görünüyor. Nasıl değerlendirirsiniz Hayri Beşer?
Doğrusunu söylemek gerekirse Atiba belki de Beşiktaş için forvet olarak düşünülebilecek oyunculardan bir tanesi haline gelmişti.
Ki düşünülüyordu, acaba oynar mı deniyordu. dört altı sıfırda en uçta Atiba oynar mı deniyordu.
E, kesinlikle çok uç, çok absürt bir düşüncede olmazdı. Kaldı ki Atiba her geçen, her geçen gün hani futbolunu olgunlaştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda gol atma melekesini de e, geliştiren bir oyuncu gibi adeta Kopenhag yıllarını hatırlatıyor.
Hı hı.
Orada da daha çok gol atan bir Atiba vardı geçmişinde. Şimdi Beşiktaş'ın yaşadıkları aslında bir yönüyle eşyanın tabiatına uygun olan şeyler değil gibi. Tamamen forvetsiz kalmış bir takım görüntüsünde Beşiktaş'ın. Şu anda çok moda bir tabir kullanıyoruz. Daha doğrusu diziliş e, gündeme getiriliyoruz.
Hı hı.
İşte dört altı sıfır Beşiktaş'ta öyle bir şey yapacaktır muhtemelen. Gole yatkın oyuncularla golün kapısını aralamaya çalışacak.
Emre Belözoğlu modeli mi?
Evet, aslında Emre Belözoğlu modeli dememek lazım. Zaman zaman uygulanan ve şartlar bunu size dayatıyorsa
Zaman zaman uygulanıyor. Son günlerde o biraz trend yapmış gibi. Tuttu, tuttuğu için de herkesin göz önünde.
tutar da, yani net bir santrforunuz yoksa, olsa dahi mesela hareketli forvetlere sahipsiniz, sahte dokuzlara sahipsiniz. Bunu deneyebilirsiniz. Kaldı ki Beşiktaş'ta şu anda dokuzun hakikisi sahtesi yok gibi. Yani Beşiktaş'ın durumu bundan ibaret. E, Larin yok, Abubakar yok, Cenk yok.
Cenk yok.
Yani düşünüyorum ama Mustafa Pek demek başka yerlerde şu anda. <laughs> Yani Mustafa Pek demek dahi aklıma geldi.
Evet. Ya mevkisi forvet olan